Şöyle hemen İyi günler, iyi yolculuklar. Yol uygulamamız var. Bayramımız kemerli olsun e, mottosu adı altında. Hasta mı geçiyor? Diyaliz yolcularım var. Tamam, geçmiş olsun herkese. E, şöyle bir e, broşürü size takdim edeyim. E, bayramımız kemerli olsun. Bütün sürücüler e, aynı şekilde, aynı şekilde bütün yolcuların da emniyet kemeri takması gerekiyor. Takılı herhalde herkesin zaten. Yolumuz açık olsun. İyi bayramlar.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
İlçe kaymakamımız.
Bayramınız kemerli olsun diyoruz ilk önce. Emniyet kemeri takmanız teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyoruz.
Gerek yok onlara. Emniyet kemeri boyu, şey, bayram boyunca emniyet kemeri takmayı ihmal etmeyin.
Belki hastalık olmuş abi.
Ne güzel. Yani keşke herkesin öyle olsa. Zaten iki saniyelik bir şey.
Valla yani hastalık olmuş yani takmadım.
O yüzden e, çok ko- kolay bir şey. Boşu boşuna hem hayatınıza mal oluyor hem de ceza yiyin.
Teşekkür ederim uyarılarınızdan dolayı.
Rica ederiz. Sağ olun.
Ceza bir yana da yani hayat.
Tabii tabii aynen. Çocuklarınıza da alıştırırsanız onlar da kullanmaya devam ederler.
Arka koltukta çok sıkıntı yaşıyoruz. Ama ön koltukta mutlaka kullanırız ama önemli olan arka koltuk.
Tabii bütün koltuklar önemli aslında. Yani aslında arka koltuklar çok önemli. Çünkü arka koltuk ortada oturan birisi ön cama fırlama ihtimali var. O yüzden e, bu bilinci de oturtturabilirsek ne mutlu size.
Çok sağ olun. Kolay gelsin efendim. Sağ olun.
Sağ olasın. Buraya adını mı yazmışlar?
Çocuklar yazıyor işte beni yıka diyor. Bilmiyorlar ki ben köylerde olduğum her an için kirleniyor.
Ha evet. Bu broşürümüzü aldınız mı?
Broşürümüzü aldım. Teşekkür ediyorum.
Evet, emniyet kemerimizi her daim takalım.
Çok önemli.
Bayramımız kemerli olsun. Kazası belası. Memlekete gidiyor musunuz bayramda?
Memleketim burası artık.
Ha burası artık.
Artık buralı oldum.
Artık buralardasınız.
Buralardayız.
İş güç koşturacaksınız.
Babam bunlar Bozüyük'te onları ziyaretle tekrar buraya geliyoruz.
İyi, çok güzel. Sizlere hayırlı günler diliyorum.
Size de hayırlı bayramlar diliyorum.
Şimdiden hayırlı bayramlar diliyorum.
Çok sağ olun. Teşekkürler.
Görüşmek üzere. Sağ olun. Ehliyet ruhsat hazırladın mı? Bakalım.
Sayın Kaymakamımız İlçe Kaymakamı.
Evet, nasılsınız?
Buyurun efendim.
Bugün e, bir uygulama yapıyoruz. Uygulamamızın adı da Bayramınız Kemerli Olsun. O yüzden trafiğe çıktığımız zaman özellikle bayram dönemlerinde ha, emniyet kemerimizi hiç ihmal etmeyelim.
Ben hep takarım.
Her zaman takalım. Nereye gidiyorsunuz bu arada? Yolculuk nereye?
Ve yol hazır.
Merkez mi?
Yok çiftlikten mi?
Ha, çiftlikten mi? Nerede oturuyorsunuz?
Kooperatif, kooperatif başkanı.
Orada mı oturuyorsunuz? Ha, görüştük mü seninle?
Görüştük daha önce.
Öyle mi? Tamam. Kendine iyi bak. Bayramınız kutlu olsun şimdiden. Bakası ya.
Boş boş var işte bir şeyler.
Buyurun efendim.
Evet. Ee, peki çocuklarımızın kemeri takılı mı?
Hmm.
Arkadaşlar değil. Takılı
Evet.
Evet, merhabalar.
Efendim.
Şöyle ha, ya, yanaştın mı? Kaç kişi var araçta? Dört, dört kişi toplamda. Uygulama yapıyoruz. Bayramımız kemerli olsun.
Çok teşekkür ederim Ramazan Bey.
O yüzden muhakkak kemerlerimizi her zaman takalım.
Sağ olasın. Sizden özür dilerim. Oğlum
Tamam mı?
Geçmiş olsun.
kusura bakmayın.
Tamam.
Yani ayağım pedaldan kaydı.
Sizler kemer takılı değil. Ama
Olabilir ama dikkat edelim biraz daha.
sizler de takın kemer.
Sağ olun. Çok sağ olasın.
Tamam.
Çok sağ olun.
Hadi bakalım. Hayırlı yolculuklar. Sağ olun. Hayırlı bayramlar.
Olmayan bir şey oldu bu.
Sende ne var?
Ha. Tatlı var mı?
Yok mu? Sen mi yaptın yemekleri? İyi, inşallah katılacağım yemeğe. Hadi bakalım.
Ayağım.
Evet. Araçta kaç kişi?
Beş kişiyiz.
Beş, beş kişi. Tamam. O zaman size broşürlerimizi verelim. Bayramımız kemerli olsun diyelim. Kemerlerimizi takalım, değil mi?
Yanlış saatte değil miyiz?
Ha? Evet, evet.
Kesinlikle.
Bunlar Evet.
Çok teşekkür ederiz. Bayram şekeri var mı acaba efendim?
Vallahi bayram şekerimiz şu anda yok yanımızda.
O zaman
İnşallah bayramdan sonra.
Bayramda olacak o inşallah.
o zaman güler yüzünüz için teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Hüsnü kabulünüz için.
Peki.
Sağ olun. İyi çalışmalar.
Hayırlı yolculuk.
Stop edebilir miyiz aracı?
Evet. Merkezde oturuyorsunuz. Orta mahallede. Evet. Ee, bugün e, trafikle ilgili ülke genelinde bir uygulamamız var. Bayramınız kemerli olsun. O yüzden sizlere bilgilendirme broşürleri vermek istiyorum. Emniyet kemerlerimiz takılı, güzel. Ee, arkadakilerin de tabii ki takması. Ee, burada yok mu kemer? Cips falan bayağı şey var. Erzaklısınız. Tamam.
Çocuklar için efendim.
Evet, çocuklar için ama bu koca delikanlı ya, değil mi?
Büyük biraz efendim.
Kaç yaşındasın?
on üç.
on üç ya, kocaman ya.
Tamam.
Tamam. Hadi kendinize iyi bakın, hayırlı bayramlar.
Yol uygulamamız var. Bayramınız kemerli olsun adı altında. Şöyle broşürler vereyim ben size. Araçta çocuk var galiba. Ona da birkaç tane hediye var. Camı açabilir miyiz? Evet. Şimdi bu etiketler, tamam mı? Defterlerin üzerine yapıştırırsın. Ona isim soyisim yazarsın. Bak bu hepsinde trafik kuralları var. Bak gördün mü? Levhası şu bu. Onlar aklına gelsin. Ayrıca bir de karne var. Bu karne ne peki? Arkasını çevireceksin böyle. Aracı kullanan neyin oluyor senin? Teyzesi. Mesela teyzen yayalara yol verdi mi? Kemerini taktı mı? Hız kurallarına uyuyor mu? Evet ya da hayır diye işaretleyeceksin. Not vereceksin ona, tamam mı? Ama gözlemleyeceksin. Yani giderken sürekli bakacaksın.
Doğru not verecek.
Kurallara uyuyor mu, uymuyor mu? Tamam. İyi bayramlar şimdi.
Hadi, hadi size de hayırlı vazifeler bak.
Yolunuz açık olsun. Sağ
Buradan nereye yolculuk? Yolculuk. Ha, ev burada mı? Yolcu var mı arkada? Görmüyor gözüm. Bakalım.
Evet, nasılsınız? Ne kadarlık çocuk?
Dört buçuk aylık.
Dört buçuk aylık.
Hı hı.
Ee, araçta bebek koltuğu yok mu?
Yok.
Ya da puseti?
Kendi aracım, eşimin aracı şeyinde var da biz iftara şu halde
Ha, iftara gidiyorsunuz. Burada almadınız. Ama dikkat edin yani, tamam mı? Normalde çocukların Allah korusun şey olabilir.
Kendi arabamızda var.
Herhangi bir kaza anında çocuklar, gerçekten söylemek bile istemiyorum. Ee, en azından siz de kemerinizi takıp çocuğu da sarabilirsiniz kemerle. En azından şu karın kısmından. Her daim kemerimizi takalım, tamam mı?
Tamam.
Yumurta mı o?
Teşekkür ederim.
O. Şu yumurta mı diyorum?
Evet, yumurta.
Kime götürüyorsun?
Sahip bir komşuya götürüyorum.
Kaç liraya sattın?
Yok, parayla değil.
Ha, hediye.
Hediye. Size getirebilirim program Bey.
Bir ara tadarız inşallah.
Tamam.
<laughs> Tamam.
Tamam.
Hadi hayırlı yolculuklar size.
Sağ olasın.
Sağ olun.
İyi akşamlar.
Görüşmek üzere. Sağ olun.
Tamam, yumurtanı getir.
Bunlar kim?
Bunlar e, işçiler galiba efendim. Bahçeden geliyorlar galiba. Buyurun abi.
Evet.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Bakabilirsin. Ne var ne yok?
Yok.
Kemerler, kemerler takılı mı?
Şimdi çıkardım ben.
Ha. Nereden geliyorsun?
İlaçtan geliyorum, doktordan geliyorum.
Hayırdır?
Bacağımda bir şey var, ağrı var da bel fıtığı dediler.
Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Emniyet kemerimizi her zaman için takalım, tamam mı? Bayramınız kemerli olsun.
Sağ ol.
Sizlere de beyefendiye de şöyle uzatın.
Sağ ol, teşekkür ederim.